Evet arkadaşlar, şimdi kör nokta aynalarının faydasını anlatayım size. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki büyük aynada sağ köşede kırmızı araca kadar görünüyor. Ama küçük aynaya baktığınız zaman kırmızı arabadan sonraki iki aracı ve onun da önünü az da olsa görebiliyorum. Yani bunun avantajı ne? Trafikte yanınızda herhangi bir motorlu, küçük veya scooter vesaire gibi araçlar varsa bunları büyük aynanızda göremezken bu küçük aynada rahatlıkla görebilirsiniz. Bir ikincisi, bu aynaların diğer avantajı da şu. Herhangi bir yerde kaldırıma vesaire yanaşırken aynanızı hiç aşağıya almadan, bakın büyük aynada lastiğimi göremezken küçük aynaya baktığımda aşağıya kadar çok rahatlıkla görüyorum. Buradan kaldırıma olan yakınlığınızı çok daha rahat aynanızla ayarıyla hiç oynamadan direkt ayarlayabilirsiniz. Kaldırıma çok daha e, kontrollü bir şekilde yanaşabilirsiniz. Parklarda, özellikle A V M parklarında çok iyi e, iki çizgi arasını ayarlayabilirsiniz. Nereden temin edebilirsiniz? İnternette yazarsanız kör nokta aynası diye, özellikle şöyle çerçevesiz olanları tercih edin. Bence güzel. Böyle küçük ve dar aynalar için gayet güzel bir yardımcı eleman.